Ya hocam sen de çok güzel konuştun. Sağ olasın. Bir de tabii bu yine diğer videomuzun konusu olmakla beraber Beşiktaş'ta bir başkanlık seçimi muhabbeti olacak transferlerin dışında. Görevini başarılı icra eden Emre Koca da ikinci başkanın artık görev, yani Ahmet Nur Çebi'nin listesinde olmayacağını duydum. Ona da üzüldük. Bence başarılı bir adamdı ve Beşiktaş özelinde bu sezon biraz ses çıkartan nadir insanlardan biriydi. Bir yerden sonra onun da sesi kesildi. Bunları kesinlikle zaten o videolarda konuşacağız. Hani ben yine bu duyumu aldığımı söylemek için şey yaptım. Çok kısa bir transferle alakalı bir gelişme var aslında. Bunu da size fikrinizi sormak için yazıyorum. Bunu bir önceki videolarda da konuşmuştuk ama Beşiktaş, Sörloth ve Abdülkerim Bardakçı ile ilgileniyordu. İki transferde de Fenerbahçe'nin de girdiğini birkaç kaynaktan da okudum. Sizin bu konuda ne düşündüğünüzü almak istiyorum. Aslında geçen hafta Furkan Hocam bu konuyu konuştuğumuzda hani daha Fener'e hoca gelmemiş, nasıl transferlere giriyor diye bir yorum yapmıştı. Ama hani bir kaynaktan değil birkaç kaynaktan görünce artık Fener'de ciddi olduğunu düşünmeye başladım. Tabii ki sizin de düşüncelerinizi bir alayım.
Çok teşekkürler hocam. Yani Sörloth konusunda ben de duydum. O zaman da söylemiştim. Yani o zaman geçen video söylediğim fikirle hiçbir şekilde değişmedi. Ama mesela Abdülkerim Bardakçı için mantıklı bir şey diyebilirim. Çünkü hani yerli stoper sonuçta. Ama şu an kadroya da baktığımda çok da acil ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum ben Fenerbahçe'nin. Sonuçta hani bir yerli stoperi var. Yani genelde çift yabancı oynatıyor Fenerbahçe'de. Hani öyle bir alışkanlık da var yani. Hani ilk as iki stoperini yabancı seçiyor Fenerbahçe. Abdülkerim de iyi bir sezon geçirdi. Hani Fenerbahçe'de tabii ki forma şansı bulacaktır ama hani birinci stoper olma ihtimalinin düşük olduğunu düşünüyorum. O yüzden şu an Beşiktaş'ta da stoper neredeyse kimsenin kalmayacağını düşünürsek yani sadece Wellington kalıyor herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. Onun sözleşmesi bitiyor mu bilmiyorum.
Odaklı.
Onun haricinde yani orada bir stoper boşluğu var. Kesinlikle Beşiktaş'a daha mantıklı olur. Sörloth içinse tek bir kelime daha konuşmayacağım. Geçen sene de çok uğraştırdı bizi. Bu sene de zaten yani inşallah uğraşmazlar yani. Topçu mu yok dünyada abi? 2 senedir, 3 senedir aynı topçunun peşinde koşuyorsunuz. Hiç gerek yok yani böyle transferlere. Zaten şu an yabancı topçu arıyorlarsa yani neyse. Bunları sonra konuşacağız.
Sağ olasın hocam. Melih hocam sen ne diyorsun bu muhabbete? Fener'in Beşiktaş transferlerine girmesine.
O zaten yani alıştığımız bir şeydi. Ya, yıllardır alıştığımız bir şey hatta. Fenerbahçeli 5 transferde çekişip Beşiktaş'ın her zaman karlı çıkması, transferleri Fenerbahçe'nin önünde bitirmesi. Ama yani ilgisi gerçekten olabilirdi ama ben olacağını sanmıyorum.
Lens'in sözleşmesi daha yeni bitti hocam. Yapma böyle. <laughs>
Bir tane o da Lens yani. Gomez'i aldık. Aziz Yıldırım kendi demişti. Beşiktaş'ın en iyi futbolcusunu alıp yedek oturturum beni sinirlendirmesin diye İsmail Köybaşı'na verdik.
Ya şimdi doğru diyorsun da şimdi şöyle bir şey var.
Tolga Arslan 3 milyon euro gitti.
Ben hani senin o dediğin hakkında bir şey söyleyecektim. Ben unuttum onu. Hızlı kapadım Sörloth muhabbeti sinirlendiğim için. Yani bu olaylar genelde yani menajer oyunu daha çok benim gözüme batıyor yani. Şimdi mesela Beşiktaş normalde 1 milyona bir buçuğa kapayacağı oyuncuyu hocam Fener de istiyor bilmem falan deyip gazlıyor yani.
Onu söyleyecektim zaten.
Bu çok Türkiye'de olan bir şey. Ben Fenerbahçe'nin iki oyuncuyla çok aşırı ilgilendiğini düşünmüyorum açıkçası.
Çok kısa sözünüzü bölüyorum. Bu söylediğinizle alakalı bir haber daha vereyim. Tabii bunu herkes takip ediyordu ama biliyorsunuz Mbappe PSG'de kaldı. Real Madrid'e gitmedi. Ve bugün video öncesi biraz İspanya basınını okuyordum. Daha çok şeyden bahsetmişler. Yani menajerliğini ailesi yapıyor Mbappe'nin. Real Madrid kullanıp özellikle aslında anlaşıp gitmeyecekleri halde PSG'den fiyat yükselttiler. Ve biliyor musunuz bilmiyorum ama 3 yıl için totalde 600 milyon euro para kazanacak Mbappe. 3 yılda 600 milyon euro. 300 milyon euro imza parası, yıllık 100 milyon euro net artı bonusları var. Zaten La Liga lig olarak FIFA'ya şikayet ettiler PSG'yi. Bir takımın 3 sezonda 600 milyon euro vermesi mümkün değil. Bu hani fair play falan, finansal fair play falan inanılmaz aykırı. Böyle bir şeyin gerçekten de olmaması lazım. Hani bunlar abartı rakamlar. Futbol tarihinin gördüğü en büyük kontrattan bahsediyoruz şu an. 3 yıl için 600 milyon euro. Ve
Ve en büyük eşekliğinden bahsediyoruz.
yani inanılmaz, inanılmaz ya. Adama her yetkiyi verdiler falan, tamamen rezillik. Ama işte bu lafa niye değindim aslında? Mbappe konuşmak için değil de burada yine bir yapılan menajer veya ailenin yaptığı bir oyun. Tamamen Real Madrid oyaladılar.
Kesinlikle.
Artı Real Madrid bundan 1-2 ay önce hem Haaland hem Mbappe'yi getirecekti. Şimdi ikisi birden gitti. Bu sefer onlar da açıkta kaldı. Oraya da ne yapacaklar bilmiyorum. Neyse sözünüzü böldüm, kusura bakmayın.
Ya Real Madrid'i çok etkilemez de. Ya şimdi şöyle, Beşiktaş Sörloth'u almak isterken Fenerbahçe'nin araya girmesi Beşiktaş'a 2 milyon euro falan anca mal olur. Ama <laughs> Mbappe'nin yaptığı belki 150 milyon euroluk bir fiyat yükseltme. O yüzden çok sağlıklı bir karşılaştırma olduğunu ben sanmıyorum ama yine de tarihin en büyük eşekliklerinden birinin olduğunu da vurgulamak isterim. 300 milyon euroluk bir eşek. Neyse, Fenerbahçe'nin ilgileniyor da olabilir. Yani Sörloth'la kim ilgilenmek istemez bence. Ama Abdülkerim Bardakçı'yı ben Beşiktaş'a eğer 5 milyon 6 milyon eurolara gelecekse asla katiyen istemiyorum. Gelmesin. Hiçbir şekilde gelmesin. Yani Fenerbahçe'ye gidecekse de o paralara öyle bir transfer gerçekleşmesin. Yani biz Pepe'ye aldık. Pepe'ye bu kadar para verilmemişti yani. Maaşı 4 milyon euroydu. İmza parası da 300-500 bir şey vermiştik. Ama şimdi 6 milyon euroya Konya'dan düz bir stoper almak tamamen bence finansal intihar. Sörloth'u da sonuçta 1 milyon euroluk Bonservisle getirmeyeceksin. En az 8-9'u var. Leipzig'le Beşiktaş'ın taksitli bir anlaşma sunduğu da görüldü. Sörloth Beşiktaş'a gelsin mi? Kesinlikle gelsin. Beşiktaş'a uyar mı? Uyar. Evet. Fenerbahçe'ye uyar mı? Yani Fenerbahçe'nin çok uzun yıllarda ben müthiş iyi bir santrafor olduğunu görmedim. Bunu hiç hissetmedim. Hep tek bir oyuncu üzerinden değil de hani bir 3-4-5 oyuncu birlikte Fenerbahçe'ye götürüyordu. Mesela Beşiktaş'ta Aboubakar tek kişilik bir forvetti. Mario Gomez tek kişilik bir forvetti. Fenerbahçe'de çok uzun yıllardır böyle bir şey yok. Sörloth bunu yapabilecek oyuncu mu? Evet, yapabilir. Daha önce de kanıtladı zaten ligimizde bunu yaptığını, yapabileceğini de. Ama dediğim gibi Abdülkadir Bardakçı'yı ben hiç istemiyorum. Yani 4-5 milyon euro vereceksin. 27 yaşında bir oyuncu. Ne Avrupa'da oynamış ne bir yerde oynamış. Hiçbir tecrübesi yok lig maçları dışında. Üst düzey lig maçına hayatında kaç defa çıkmış? Yani Konya'da ne kadar üst düzey oynayabilirsin? Yani bilmiyorum. Yani o paraya çok, yani o paraya cidden çok. Hiç öyle bir transfer gerçekleşmesini istemem. Ben son kez şunu söylemek istiyorum. Furkan'ın dediği gibi son Watford mu demiştin? Oyuncu alkışlanması için İngiltere'de 3 oyuncu değişikliği hakkı var. Birini
West Ham.
veda için kullandılar diye. Mesela bugün Liverpool çok dramatik şekilde şampiyonluğu kaybetti diyemem ama şampiyonluk ellerine kadar gelmişken, böyle uzanacakken şampiyonluktan oldular. City geri dönüş yaptı. Yani herkesin umutları en yüksekteyken en alta indi. Ve aslında yani son 5 dakikada şampiyonluktan oldular diyebilirim. Yani kendi taraftarları önündeydi. Yani bunun depresyonunu, bunun hayal kırıklığını çok ağır bir şekilde yaşayacakken nitekim yaşamışlardır ama bunun hani o son düdükten 15 dakika sonra da Origi'yi sahaya çıkartıp bütün stadı alkışlattılar. Plaketini teslim ettiler. Taraftarlar ayağa kalkıp alkışladı. Yani maçta oynatmadıysan bile Oğuzhan Özyakup en azından bu yapılması gerekiyordu. Yani bazı şeyler 3 puandan çok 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 çok, çok daha önemli. Hele ki Beşiktaş'ın 10 yıllık çocuğu bir dönemde kaptanlığını yapmış, 3 şampiyonluk yaşamış, kendi camianın evladı olan bir oyuncuyu böyle alkışlatmak bence kesinlikle gerekiyordu. Yani Güven Yalçın'a 100. maçı için plaket veriyorsun. Evet, doğru bir şey ama Oğuzhan Özyakup'u maçın sonunda çıkartıp alkışlattıramıyorsun ki en az 25-30 bin, 30 bin belki yoktur da 20-25 bin taraftar vardı. Şimdi bu oyuncular için, ayrılacak olan oyuncular için özel bir maç yapacaklar, organize edeceklerini konuşuluyor.
Quaresma falan da gelecekmiş. Yani oraya kaç kişi gidecek? Kimler oynayacak? Yani şimdi veda maçında atıyorum Alex Teixeira veya Douglas falan oynayacak mı? Lens'i mi oynatacaksın? Kimi oynatacaksın? Zaten sevilen 2-3 tane oyuncu vardı. Çıkartsaydın, alkışlatsaydın 20-30 bin kişinin önünde. Sonra selamünaleyküm, aleykümselam yani. Çok ve bağıra bağıra da hani hafta içinde de bütün Beşiktaş kamuoyu bağıra bağıra dedi Oğuzhan Özyakup'u alın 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 diye kamp kadrosu açıklandı. Teixeira Hazretleri var, Batshuayi Hazretleri var, Larin Hazretleri var ama Oğuzhan yok. Son derece üzücü bence. Yani futbolun her şey olmadığını bence ülkemizde biraz daha anlatmak gerek. 3 puandan bir maçtan çok daha değerli şeyler var. Sanki de şampiyon olacaktın da çok kritik bir maçta da oynatmadın yani Oğuzhan'ı falan. Yani bu konuda çok daha sert eleştirileri hak ediyor bence Beşiktaş yönetimi ve teknik ekip. Ama olan oldu. Olmuşla ölmüşe çare yok. Transferlerden aslında devam etmek istiyorum da işte dediğimiz gibi o başka bir bambaşka bir konseptimizin konusu. Onun dışında Beşiktaş hakkında çok da söyleyecek bir şey yok. Abdülkerim Bardakçı'yı 5-6 milyona sakın sakın ola kimse transfer etmesin yani.
Ben bir şey soracağım. Başkanlık seçimi ne zaman Beşiktaş'ta?
29 Mayıs.
29 Mayıs.
Bir hafta sonra falan.
Şu an hani yönetim peki transfer çalışmalarına devam ediyor mu?
Şöyle çok uzun aylardır transferlerle ilgili Beşiktaş transferlerinin %90'ını bitirdi. Transfer sezonu açıldığında bütün imzalar pat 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 başlayacak. Bu iş hani son akşam pazarına kalmayacak şeklindeydi. Kampa olabildiğince takımın transferleri oturmuş şekilde gidilecekti kampa. 13 Temmuz'da, 13-15 Temmuz sanırım 13 veya 15 Temmuz'da Avusturya kampına gidiyor Beşiktaş. Oraya kadar transferlerin büyük çoğunluğu olacak. Tabii ki hani akşam pazarına hani bu sezon hiçbir katkı yapmadı ama Pjanic gibi bir isim veya Pjanic tarzı şeyler denk gelebilir. O tarz transferler de olabilir. İsmen çok büyük transferdi ama yılın en büyük hayal kırıklığı bence de Pjanic'tir. Bunu da not olarak düşünüyorum. Transferler de o durumda yani.
Aslında akşam pazarına kötü bir örnek verdik ama bir sezon önce de Ghezzal aslında tam olarak böyle gelmişti. Son dakika transferi. Yani işte tamamen şans diyelim. Bu arada aslında kariyer olarak Pjanic Ghezzal'ı cebinden falan çıkartır. O kadar inanılmaz üstün bir insandı ama neyse tamam, bunlar da yine dediğimiz gibi hep o videolarda konuşulacak.
Ben de şöyle bir şey söyleyeceğim. Hani benim düşünceme göre mesela normalde yetenek seti olarak Feghouli de Ghezzal cebinden çıkarır ama oynamaya gelen oyuncu önemli burada yani. Ben Feghouli'yi eskiden de izlediğim için çok yetenekli buluyordum. Hani önceki kariyerlerini karşılaştırdığımda da ben Feghouli'nin daha önde görüyordum ama buraya oynamaya gelmedi. Ghezzal oynamaya geldi. Şu an hani ligin yani MVP'siydi yani geçen sezon. Bu sene de harika işler yaptı yani. O iş biraz oynamaya gelen topçuyu bulmakla alakalı. Pjanic de hiç oralı değildi yani.
Transferlerde de bence yeni gelecek olan yönetim ve şu anki mevcut yönetim kim kalırsa kalsın oyuncuyu transfer etmeden önce özellikle forvette bence bir Ghezzal'ın fikrinin alınması gerekiyor. Ghezzal'a da bir danışmak gerekiyor yani.
Eklemek istediğiniz bir şey varsa veya yoksa videoyu sonlandıralım artık.
Çok var da Konyaspor maçı videosu olduğu için susmam artık gerekiyor.
O zaman bu videomuzu burada sonlandıralım. Artık ligimizde de bir tek Fenerbahçe'mizin videosu kaldı. Onu da çekip inşallah bu sezonu bir noktalayacağız bakalım hayırlısıyla. Kendinize iyi bakın. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.